Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan kamera arkası yeni görüntüler geldi. Bu görüntülerle de sizlerin karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Defacto'ya verdiği reklam filminin kamera arkası pozlarını şu an sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu ve Yalı Çapkını oyuncuları ile ilgili yeni sezonla ilgili ilgili bazı paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yeni sezonda hangi oyuncular katılacak, hangi oyuncular diziden ayrılacak arkadaşlar belli oldu. Birkaç saate sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Duyacağınız isimler sizleri şok edecek arkadaşlar. Yalı Çapkın oyuncularından hangisinin dizide kalmasını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın, yorumlarda buluşalım. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar.